YouTube'a detaylı detaylı videolar çekmeye karar verdim. O yüzden böyle küçük parçalar halinde çekilecek. En sonunda bir bütün oluşturacağız. Nereden başlarım çok bilmiyorum. Birleştiririz en son videoları. İlk başta bu kısımdan başlamak istedim. Burası direkt Hirfanlı Barajı'nın yanında bulunan işte bizim salıncaklı oturaklarımızın bulunduğu, kıyıya yakın banklarımızın bulunduğu ve hemen şurada Hirfanlı Barajı ve iskelemizin bulunduğu sahil boyu burası. <clears throat> Şu gördüğünüz alanda kamp ateşi yakılıyor arkadaşlar. Kamp ateşi her kampta geleneksel olarak kamp bittiği zaman genelde yakılır. Yağmur yağmadığı sürece, işte ekstrem bir durum olmadığı sürece kamp ateşlerini yakarız. <clears throat> Burası da bizim kampımızın yemekhanesi. Hava çok rüzgarlı. O yüzden sesim de çok çıkmıyor aslında. Ben de biraz halsizim. Hemen yine şurada banklarımız, oturaklarımız, kampçıların eğlenebileceği, oturabileceği alanlar mevcut. Şu kapalı kısımda bizim yemekhanemiz. Burada golf alanlarımız bulunuyor. Bunu daha yerleştirilmedi çünkü bakıma girdi. Sahilin genel görünüşü şu şekilde. Ramazan kampında da biz buradaydık. Ahi Evran kampından hatıra kalması için şu şekilde iki tane fotoğraf çekim alanı yerleştirildi kampımızda. Kampçılarla burada güzel güzel fotoğraflarımız oluyor. Yine şurada kamp hatırası olarak kampçılar fotoğraf çekinebiliyor. Buraya girdiğimiz zaman da bizi bir idare binası karşılıyor. İdare binasında lider odası bulunuyor. Müdür beyin odası bulunuyor. İşte kamp program sorumlumuzun ve kampçıların kamplarda kullandığı eşyaların bulunduğu oda burada. Gördüğünüz gibi Kırşehir Ahi Evran kampı. Burada kampın maskotu olan köpeklerimiz var. Yaz dönemi, yani ulusal dediğimiz kamp dönemi açılacağı için tüm kamp genel olarak bakıma girmiş durumda. Zaten gönüllü gençlerimiz de kampın bakımı için gelecekler. Birazcık kamp bakımına yardımcı olacaklar. Çiçek dikimine vesaire. Kamplar yaz için hazırlanmakla mevcut şu anda. Şurada zaten gördüğünüz gibi bir halı saha var. Genelde biz burada yazları futbol turnuvaları düzenliyoruz. İşte matrak bazen burada yapılabiliyor. Değişik değişik kamp aktivitelerinde kullanıyoruz halı sahayı da. Sadece futbol için kullanılmıyor. Bungalovlar bu şekilde sıralanıp gidiyor. Ahi Evran kampında iki taraf var ve iki tarafın ismi de farklı. Sağ tarafında kalan yer Aşık Paşa, sol tarafında kalan yer de Cacabey. Nedenden de zaten burada yazıyor arkadaşlar. İkisi de Kırşehir için önemli büyüklerimiz, önemli yerler. <clears throat> O yüzden Buralara Aşık Paşa ve Caca Bey adı verilmiş. Aşık Paşa Türk şairi, mutasavvıfı ve Kırşehir'den çıkma bir kişi olduğu için Kırşehir'e ayrı bir önem katıyor. Bizim kamplardaki temel prensiplerimizden birisi de kamp yaptığımız bölgenin ahlakını, işte o bölgeye özgü yemekleri, o bölgeye ait olan şeyleri tanıtmak, anlatmak. Gelen kampçılara biz genelde gruplara ayırıyoruz ve <clears throat> o bölgeye özgü her grubun bir adı olması gerekiyor. Şu şekilde bizim bungalov alanımız mevcut. Üçerli üçerli sıralanıyor bungalovlar. Üçerli üçerli sıralanan bungalovlardan ilk ikisi, kampta sadece iki tane bulunuyor. İki tane engelli bungalovumuz var. Engelli bir kampçımız geldiği zaman daha rahat etmesi için dizayn olarak da farklı olan engelli bungalovları mevcut. Engelli bungalovların içine girdiğimizde şöyle bir manzarayla karşılaşıyoruz. Böyle 8 tane dolap, kişi başı 2 tane. Uzun uzadıya yataklar ve şu şekilde bir oda. Normal odaların kapısından daha büyük olan bir kapı ve şu şekilde bir tuvalet, banyo mevcut durumda. Buradan çıkıp diğer bungalovlara geçtiğimiz zaman diğer bungalovlarda kampçıların konakladığı bungalovlar, yani bir engel durum bulunmayan, sorun teşkil etmeyen kampçıları yerleştirdiğimiz bungalovlar şu şekilde arkadaşlar. Böyle 4 tane odamız var. 4 dolap. Şu şekilde 4 ranza. Ve girdiğimiz zaman gayet sterilize edilmiş klozetin, duşakabinin ve şu şekilde bizi odamız karşılıyor. Uzayıp giden bungalovlar şu halde görebilirsiniz. Geçtiğimiz zaman kampın ilerilerine gideceğiz zaten. Kampın ilerisine giderken de ben size farklı şeyler de göstereceğim. Yürüme yerlerini belki hızlandırırım. Belki de direkt olduğu gibi YouTube'a da yükleyebilirim. Bilmiyorum nasıl olacağını. Sıkılırsanız sardırabilirsiniz. Ben sadece kampı genel detaylarıyla tanıtmak istiyorum. Kamplar tanıtılıyor ama çok hızlı tanıtılıyor. Mesela gelen kişiler odalarda nasıl kalındığını çok bilmiyor. Odalarda bizim kalma prensibimiz şu şekilde arkadaşlar. Şimdi <clears throat> normalde gençlik kampları yıllardır olan bir şey.
Ve gençlik kampları yazları 5 günlük şekilde oluyor. Cumartesi günü başlar ve cuma günü biter. Cumartesi günü tekrar farklı bir gruba döner. Burada bisiklet yerlerimiz var. Hemen kampın bisikletleri, bisiklet sürme aktivitesi de çoğu kampımızda oluyor. Bazı kamplarda at biniciliği, bazı kamplarda kano, ki kano Kırşehir kampında da yapılıyor barajda. Şurada tırmanma duvarı ve Survivor parkuru mevcut. Bunda tırmanma duvarı da her kampta var. Ve çok güzel bir şekilde tırmanma duvarında genelde kampçılar yapıyor. Aynı zamanda zipline oluyor genelde kamplarda. Çoğu kampçı zipline'ı ömründe ilk kez burada deneyimliyor. Ve Kırşehir kampında da zipline'ımız mevcut. Zipline dediğimiz şey ne arkadaşlar? Şimdi şu ipi görüyor musunuz? Bilmiyorum ama şurada bir ip var. Ta aşağıdaki direğe kadar gidiyor. Gördünüz mü? Hani Karadeniz'de falan görmüşsünüzdür ya. Böyle bir derenin üstünden kayarak gidilir. <clears throat> Şeye tutunurlar, bir iple bağlarlar, ipin üstünden dereden aşağı doğru kaptırıp giderler. İşte o aktivitenin adı zipline olarak geçiyor. Belki buraya da fotoğraf eklerim veya kısa bir video hemen araya sıkıştırırım. Sıkıştıracak olursam şu şık sesiyle başlamıştır. Ve sıkıştırmamasam da bu şık sesini tekrar duymuşsunuzdur. Yapabileceğim bir şey yok. Çünkü video düzenlemeye de aslında çok vaktim yok. Aynı anda pek çok işle uğraşıyorum. Neyse, ben şey anlatacaktım. Şurayı da göstereyim hemen. Burada yine bizim güneşten korunmak için çadırlarımızın altında banklarımız mevcut. Ve şu şekilde bir amfimiz var. Amfide gece eğlencelerinin, kamp eğlencelerinin yapıldığı yerdir. Bizim her kampta gece etkinliklerimiz olur. Gece etkinliklerinde tiyatrolar çıkar, korolar çıkar, halk oyunları yapılır. Kampçıların en çok eğlendiği alanlardan birisi genellikle gece eğlenceleri olur. Şurada yeşil perdeyi görüyorsunuz değil mi sallanan? Onun önünde biz hemen şunu yapıyoruz arkadaşlar. Okçuluk. Okçuluk da iki çeşit yapılıyor kamplarımızda. <clears throat> Birisi geleneksel okçuluk, diğeri de profesyonel okçuluk. Profesyonel okçulukta zaten biz size profesyonel okçuluğu yaptırmıyoruz. Profesyonel okçuluk materyalleriyle tıpkı bir <laughs> Mete Gazoz'un kullandığı yay gibi bir yayla atış yapıyorsunuz. Baraj buradan zaten daha güzel gözüküyor. Ben bir önce geldiğimde buraya inmeye üşenmiştim. O yüzden sizle beraber ben de görüyorum. Buraya havuzumuz yapıldı. Bu yıl artık Kırşehir kampında bir havuz da mevcut. Havuzu da göstereyim.
Çoğu kampımızda geldiğiniz zaman bir havuzla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Havuz süresi kamp boyunca genelde 2 gün olur ve 2'şer saat olur. Tabi o kampa yöneten program sorumlusuna göre de değişebilecek bir şey. Dönemin şartlarına, işte kış mı, yaz mı, işte havanın yağmurluğuna göre değişir. Bu şekilde barajı ben tekrar çekmek istedim. Yani çok güzel gözüküyor cidden. Yani doğanın büyüleyici güzellikleri. Burada da yine Survivor parkurumuz var. Farklı eğlencelerimizin düzenlediğimiz, işte kampçılarla yaptığımız faaliyetlerden birisi de Survivor parkuru. Mesela Kastamonu kampında da mevcut. Tabi her gittiğim kampta ben böyle size kampı tanıtan videolar çekmeye çalışacağım. Sıkılırsanız değiştirirsiniz. Aynı anda çok konuşuyorum ki aslında vermek istediğim bilgileri yazmayayım. Hem ben kampı gezip dolaşırken siz bir şeyler öğrenin. Hem işte kamp hakkında bir şeyler anlatayım. Bir de uzun uzun hani uzaktan çekim videoları görmek yerine kampı detaylarıyla görün istedim. Kampımız bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Kırşehir Ahi Evran kampı çok büyük bir kamp. Cidden genel kamplara göre çok büyük. Mesela İstanbul bu kadar büyük değil. İstanbul Marmaracık kamp biraz küçük bir kamp. Neyse, ben tekrardan tırmanma duvarına doğru giderken size bir şeyler daha anlatacağım. Aynı zamanda da kamerayı önünde tutuyorum ki siz de kampı uzun uzadıya inceleyebilin. Geldiğiniz zaman yabancılık çekmeyin. Arkadaşlar, kampçılar genelde 4 kişi kalıyor odalarında. Eksik kampçı gelmediği sürece en az 3 olur. O da nadiren, genelde kamplar sonuna kadar doluyor. Bu 4 kampçıyı biz farklı şehirlerden gelen kişiler yerleştiririz. Biri Adana'dan gelmiş olur, biri Antep'ten gelmiş olur, biri Ankara'dan gelmiş olur, biri İzmir'den gelmiş olur. Bu kampçıları farklı farklı odalardan yerleştiririz. Kampçıları odalarına yerleştirdikten sonra ilk akşam bizim bir toplantımız yapılır. O toplantıda işte kampçılar gruplara bölünür. 24'er kişilik, 28, bazen 20. Kampın yoğunluğuna, işte genişliğine, kapasitesine bağlı olarak grup liderlerine gruplarımız teslim edilir. Her grubun bir lideri olur. Bu lider gruba, yöreye özgü, işte Kırşehir'in neyi meşhur? Mesela Kırşehir'de ahilik. Ahilik denen bir şey var. Ahilik teşkilatı neymiş? Grubun adını ne koyabiliriz? Mesela grup istedi ki grubun adı Ahiler olsun. Ya da Genç Ahiler, Yeşeren Ahiler. Grubun bu tarz isimleri olabilir. Veya şu an sadece örnek verdim. İşte mesela Kırşehir'de aptal kültürü vardır. Aptal deyince de yanlış olarak aptal anlamayın. Aptal kötü bir şey değildir aslında. <clears throat> Aptal kültürü arkadaşlar şu şekilde. Kırşehir'de ama buna aptal demezler. Teber. Ben de bunu nasıl öğrendim? Birazcık şive kaçacağım ama.
İlk Kırşehir kampıma geldiğimde hocam şu onlar görüyorsunuz mu biliyor musun dedi. Görüyorum dedim. Ondan sonra hocam şu onlar var ya teber teber dedi. O teber ne dedim. Teber neydi? Sizin orada sen nerelisin hocam? İşte dedim ben Yozgatlıyım. Yozgat'ta hani siz cingen aptal diyorsunuz ya diyor. He dedim. Sizin cingen aptal dediğinizde biz burada teber dedik biliyor musun dedi. Ondan sonra ben tabii bunu öğrendim. <clears throat> Ve bu güzel kültürü biraz da anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar, teberler genelde düğünlere gelip işte davulla, zurnayla oyunlarını oynayan, işte köçeklik gibi farklı oyunlar yapan, aptal havası oynayan kişilere burada teber deniliyormuş. Zaten utanılacak bir şey de değil aptal veya teber. Bunlar şu an gençler arasında farklı farklı aptal deyip gülüşseler de aslında aptallık çok güzel bir kültür. Şu an gençlik kamplarında mevcut. Gençlik kamplarında mevcut diyorum. Kırşehir'de mevcut. Kusura bakmayın, bu kısmı zaten keseceğim. Onun dışında söylemek istediğim şey, Kırşehir böyle kampını gezerken size anlatmak istediğim bir şey daha var. Kırşehir'de arkadaşlar şu kültür mevcut. Bir, felafel geceleri. İkincisi de helebiş geceleri. Helebiş dediğimiz olay aslında adını açtığın zaman kelime kökenine bakınca hele piş, hele piş, hele piş'ten gelir. Hele piş, hele piş birleşince hele piş haline gelmiş. Ben aslında şu şekilde okumuştum. Gelmeden önce de okuyayım dedim. Okuyunca şu olayla karşılaştım. Şimdi helebiş aslında sıra gecesinin İç Anadolu'daki biraz daha değişik bir versiyonu. Ve bir helebiş gecesinde güvercini ocağa koyuyorlar. Güvercin pişmiyor. Bekliyorlar, bekliyorlar, pişmiyor. Başındaki kişi de çok acımış. Hele piş, hele piş, hele piş, hele piş derken gecenin adı kalmış hele piş. Ondan sonra da sürdürmeye devam etmişler. Şimdi benim gelirken otobüste kulağıma çalındı. Bir abi konuşuyordu işte biz zamanında helebiş geceleri yapardık falan filan. Bunu konuşurken abi dedim helebiş gecesi hakkında ne biliyorsun? Ben de bunu araştırıyordum, biraz bana anlatır mısın? Tamam anlatayım kardeşim. Bu abimiz de İstanbul'da bir üniversitede öğretim görevlisiymiş. Hem geleneklerine sahip çıkan hem de kendini geliştiren, aynı zamanda köy enstitüsü mezunu bir abimiz. Başladı helebişi anlatmaya. Adı dedi helebişten gelir. Burada sıkıntı yok. Ama o da bana şunu dedi. Bir helebiş gecesine katılan çocuk küçük de katılmış. Babasının yanında mı, amcasının yanında mı? Ocakta pişecek şeyi bekliyor. Ondan sonra Ben acıktım. Babası diyor hele pişsin dur. İşte ben acıktım, hele pişsin dur. Öyle hele piş, hele piş, hele piş derken adı kalıyor mu Helebiş Gecesi. Helebiş Gecesi'nde genelde yöreye özgü yemekler yapılıyor. Mesela buranın yöresel yemeği nedir? Ben de İç Anadolu bebesi olduğum için az çok biliyorum. Biz İç Anadolu'da özellikle Kırşehir, Yozgat gibi bölgelerde bulgur pilavını çok yaparız. Salçalı bulgur pilavı. Bunu da yufka ekmeğinden yeriz. Soğanın yanına kırarız. İç Anadolu'nun meşhur yemeği budur. Özellikle bu yörede. İşte çökelek peynirimiz. Bizim peynirimiz Erzurum tulumuna benzemez. Bizim peynirimiz biraz daha farklıdır. Çökelek veya burada pekmez kumu vardır. Pekmez pişirirken biz içine kum katarız. Böyle birkaç iki kaşık değil. Böyle kilolarca kürek kürek kum atarız pekmez pişiminde. Mesela bu pekmezden olur. Böyle Helebiş gecelerinde köyün, işte yörenin yöresel yemekleri yeniyor. Onun dışında Helebiş gecelerinde işte imkanı olmayan ama zeki, okutulmak istenen çocuklar belirleniyor. Bu belirlenen çocuklara işte destekler toplanıyor. Veya Kırşehir'deki gelenekleri yaşatmak için işte hayır yapılacaksa bu hayırlar için oradaki gönüllüler bağışlarda bulunuyor. Bir de buna geçmişken ben şunu söyleyeyim. Helebiş geceleri eskiden davet usulü olurmuş ve bu davetlere çağrılan kişiler özellikle çağrıldıkları için toplantıya katılırlarmış. 10-20 kişi arası olurmuş genelde Helebiş geceleri. Ama bir de Helebiş gecelerinde davet edilmeme, Helebiş'ten atılma olayları da varmış. Bu Helebiş'ten atılma olayları da şu şekilde oluyormuş arkadaşlar. Şimdi hani daha demin yardımdan bahsettim ya. Yardımdan bahsettiğim için ekleyeyim. Mesela bir elin verdiğini bir el görmez. Bu nedir? Bizim adetlerimizdendir. Helebiş'te de böyleymiş. Yardım yaptıysan söyleme. Bağış yaptıysan, çocuk okutuyorsan söyleme. Bunu açığa vuran kişi olursa ve işte normalde özgür bir ortam değil mi? Bu özgür ortamda isteyen istediğini yapar. Ama taşkınlığa kaçmamak kaydıyla. Mesela adam sarhoş olmuş, taşkınlık yapıyorsa Helebiş gecelerine bir daha çağrılmaz. Veya adam işte sağa sola sataşıyorsa, Helebiş gecesinin o günkü düzenini bozuyorsa, kavga çıkartıyorsa bu adam bir daha Helebiş gecelerine çağrılmaz. Ama bu dönemde yapılan Helebiş gecelerinde şu da mevcut. Ceza verme, işte bir daha Helebiş gecelerine gelmeme olayları olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü artık zaten Helebiş geceleri unutulmaya yüz tutmuş. UNICEF tarafından korunmaya aldığı için Helebiş gecelerini yaşatmaya çalışıyorlar. Helebiş gecelerini tekrar ayağa tutmak için, ayağa kaldırmak için kent konseyleriyle belediye işbirliği yapıyor. Kent konseyi ve belediye işbirliğinde Helebiş geceleri yaşatılmaya çalışılırken Yani bir de helebiş cezalandırma olayı. İşte yaptığın şeyi saklamadığından dolayı falan filan kelebiş gecelerinden artık katılma olayı gözükmüyor. Çünkü zaten çok az uygulayan var. Eski böyle katı kuralları yıkmışlar. Helebiş geceleri genel olarak bu şekilde yapılıyor. Ha ben nasıl öğrendim? Özellikle ben de araştırarak bulamadım. Bir önceki kampımda psikodrama yaptırırken <clears throat> kampçılarım bir gece canlandırdı. Tabii çevredeki kişiler de tahmin etmeye çalışıyor. Siz ne yaptınız? Ne anlatmaya çalıştınız? Biri dedi işte sıra gecesi anlatıyor. Öbürü dedi sıra gecesi. Hepsi sıra gecesi dedi. Ondan sonra benim bu aktiviteyi yaptıran çocuklardan yönetici olan kişi, grubun başkanı anlatmaya başladı. Arkadaşlar dedi, biz Kırşehir'in halkıyız dedi. Kırşehir'de doğup büyüdük. 18-20 yaşında gençleriz. Ama bizim kültürümüzde sıra gecesi değil. Bizim Kırşehir yöresinde olan bir şey var. Bu helebiş gecesidir. Ben en azından birinizin helebiş gecesi demenizi beklerdim. Ben de burada dank etti. Dedim benim bunu öğrenmem lazım. O yüzden birazcık da araştırdım. Helebiş gecesini size de paylaşmak istedim. Bir de felafel. Felafel de şu şekilde yapılıyormuş. Farklı adları da var. Aslında felafel sadece Kırşehir yöresine özgü bir şey değil. Felafel genel olarak Türk kültürüyle özdeşleşmiş bir şey. Nasıl yapılıyor felafel? Felafel'de 7-8 aile, belki 10 aile, belki 15 aile bir araya geliyor. Diyorlar ki biz bir gece yemeği yapalım. Tamam. Şimdi bir tane başkan erkek seçiliyor bu felafel gecelerinde. Felafel gecelerinde başkan erkek seçilince işte ne yenilecek? Bulgur pilavı, et kavrulacak, işte kuzu kesilecek, bu tarz şeyler yapılacak. Tamam, kararlaştırıldı. Erkeği, kız, erkeği, kadına ekipler kuruldu. İşte kadınlar yemeği pişirecek, erkekler alışveriş yapacak. İşte toplanılıp yemek yenilecek yer belirlenecek. Başkan erkek diyor ki arkadaşlar alacağımız malzeme bunlar, bunlar. Bana vereceğiniz para işte toplamda 500 lira tutuyor. Herkes 50 lira verecek, tamam mı? Tamam. Herkes 50 lirasını çıkartıp veriyor. Başkan erkek gidiyor. İşte diyor ki Mehmet işte katılımcılardan biri. Sen gidip bulgur alacaksın. Ona bulgur para, al sana para. İşte diğer erkek sen şunu alacaksın, git sen bunu al. Herkes alışverişini, görevi neyse yapıyor. Birine diyor işte sen yeri bulacaksın. Bana yeri söyleyeceksin. O her şey belirlenirken bu başkan erkek koordinatörlük yapıyor. Başkan erkek koordinatörlük yaptığı zaman bu felafel gecelerinin uygulanması biraz daha kolay oluyor. Felafel gecesi de bu şekilde Kırşehir'de sürdürüyor. Anadolu'nun farklı yerlerinde farklı isimleri de varmış. Merhaba Yasin Lider.
Daha deminki arkadaşımız da kamp liderlerinden biriydi. Besyocu bir arkadaşımız. Lider arkadaşlarımızın geneli de genellikle Besyo'dan oluyor. Ama farklı bölümlerden olan liderlerimiz de var tabii ki. Psikolojiden olsun, işte tıp fakültesinden olsun, mimarlıktan olsun, inşaat mühendisliği olsun, değişik değişik fakültelerden öğrencilerimiz mevcut. Şu an aklıma bunlar geldi. Ben çünkü çok eşit ağırlık bölümü bilmiyorum. Eşit ağırlıkçıları kötülemekle falan alakası yok. Burada bir kıl çadırımız var arkadaşlar. Hemen yaklaştırıp gösteriyorum. Kıl çadır. Kıl çadır da Türk kültüründe çok meşhur, çok önemli bir kültürdür yine. Çünkü kıl çadır yazları serin, kışları ise sıcak tutan bir çadırdır. Kıl çadırın içinde bizim yaptığımız etkinlik şuydu. Ben geçen kampa geldiğimde tiyatro yaptırdım. Ama her kampta yapılan etkinlik değişiyor. Adam belki yaz günü matrağını orada yapar. Ya da işte bizim maneviyat istasyonlarımız oluyor. Maneviyat istasyonu burada yapılabiliyor. Bu şekilde kampımızın genel görüntüsü mevcut. Falafel gecelerini zaten genel olarak anlattım. Siz internetten de araştırabilirsiniz. Ben aklınızın bir köşesinde bulunsun diye kısa ve öz olarak verdim. Göle girmek bu arada yasak. Gölde yüzebiliyor muyuz diye altta belki sorarsınız. Gölde yüzemiyorsunuz. Ben tekrar yakından Hirfanlı Barajı'nı çekiyorum. Şurada size bizim iskelemizi gösteriyorum. Arkadaşlar kampımız bu şekilde. Ya şu manzara için çoğu şey yapılabilir ya. Çok güzel değil mi? Cidden şu banklarda bir arkadaşınla oturacaksın. Ya tabii benim buradaki amacım geleyim, kampı göreyim, eğleneyim derdinden ziyade ya böyle bir derdim yok. Bir kampçıyla ne kadar önderlik edebilirim? Bir kampçıya ne kadar bir şey katabilirim? Bir kampçı benim sayemde ne öğrenebilir? Bir kampçının hayatına nasıl dokunabilir derdim var. Yoksa yani Kırşehir kampına zaten bir kez daha geldim. Her gittiğim kampta da böyle kampı tanıtan videolar çekeceğim. Ya bu uzun oldu. Yapacak bir şey yok. Konuşa konuşa hem her yerini gezdim. Belki ilk çekim olduğu için sallantılar vesaire olmuş olabilir. Bilerek uzun tuttum. Yani hem ben anlatışımı dinlersiniz, hem kamp alanını daha yakından gözlemlemek isterseniz gözlemlersiniz. Zaten internette bir ton Hirfanlı kamp videosu var. 3 dakikalık, 2 dakikalık. İzleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.